Bitcoin'in fiyatı kritik yetmiş bin dolar seviyesinin üzerinde kapanış yapma mücadelesini sürdürüyor. Son denemeler başarısız oldu. Bitcoin açık pozisyonları tüm zamanların rekorunu kırdı. Buna rağmen genel piyasa hissiyatı iyimser kalmaya devam ediyor. Traderlar Bitcoin'in daha fazla kazanç potansiyeline yönelik boğa görüşünü koruyor. Bitcoin boğaları kaybetti. Son yirmi dört saat içinde Bitcoin yüzde ikilik bir fiyat düşüşünün ardından toplam elli milyon dolarlık uzun pozisyon likidasyonları yaşadı. Bu likidasyonlar son iki haftada uzun pozisyonlu traderlar için en büyük kayıpları işaret ediyor. yetmiş bin dolar seviyesine yakın fiyat desteğini sürdürme zorluklarını yansıtıyor. Son geri çekilme bazı traderların daha fazla düşüş potansiyelini değerlendirmeye başlamasına neden oldu. Bu uzun pozisyon likidasyon dalgası Bitcoin fiyat hareketlerindeki oynaklığı vurguluyor. Küçük düşüşler bile önemli piyasa tepkilerini tetikleyebiliyor. Buna rağmen uzun pozisyonlu traderların ısrarı dikkate değer. Birçok kişi pozisyonlarını koruyor. Bitcoin'in bu zorlukların üstesinden gelip yükselişine devam edeceğine dair bir inanç sergiliyor. Bu direnç piyasa güveninin kısa vadeli aksiliklere rağmen büyük ölçüde sağlam kaldığını gösteriyor. B T C fiyat tahmini yapılacak olursa Bitcoin şu anda altmış yedi bin dolar seviyesinde işlem görüyor. Bu da tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yetmiş üç bin sekiz yüz doların yaklaşık yüzde on altında. Bu seviyede B T C'nin önemli fiyat hareketlerinin ortalama Fibonacci iki yüz otuz altı standart sapma seviyesinin altında kaldığını görüyoruz. Bugün için altmış dokuz bin iki yüz elli dolar seviyesi önemli bir direnç. Bu direncin kırılması ve yukarı yönlü hareketler yaparak kalıcı olması halinde B T C'nin yetmiş üç bin beş yüz dolar seviyelerine çıkabileceği görülüyor. Eğer aşağı yönlü hareketlerin devamı gelirse sırasıyla altmış beş bin, altmış iki bin ve son olarak altmış bin sekiz yüz elli dolar seviyeleri görülebilir. Bitcoin hala net bir çıkış başarısını elde etmekte zorlanıyor.